Konu kadim ve biraz sonra konuşacağız herhalde çağdaş veya modern dediğimiz.
Evet, modern.
Modern tam olarak karşılamıyor bana göre. Çağdaş belki daha doğru olacak diye düşünüyorum. Bunları birleştirme. Şimdi kadimle çok güzel bir noktaya temas etti Sinan ama benim aynı zamanda kadim kelimesini biraz etimolojik olarak baktığımız zaman hep zamansal ve mekansal. Yani bu dünyanın üzerinden konuşuyoruz. Fakat özellikle felsefe ve tasavvufla ilgili konulara baktığınız zaman sanki yatay bir yolculuktan öte dikey bir yolculuktan bahsediyor kadim denince. Yani bir yukarıda bir işte yukarı, bazısı yukarı diyor Allah veya Tanrı veya ilah veya ilahla bir bağlantı. Ve bu bağlantı yukarıya doğru yatay değil dikey bir bağlantı. Ben bu bağlantı üzerinden düşününce en güzel simge bana bu Simurg.